Merhabalar sevgili seyircilerimiz. Pratik yemekler tarifinde yine bugün birlikteyiz. Bugün sizlere değişik bir yemek tarifi sunacağız. Değişik olduğu kadar da kolay ve pratik. Murat Ustacığım merhaba, nasılsın?
Merhaba ustacığım, sağ olun. Siz nasılsınız?
İyidir. Ee, bugün erken hazırlanmışsın. Ocakları bile yakmışsın. Vallahi her şey hazır.
Evet, bugün her şey hazır.
Süpersin.
Ee,
Ee, bugün ne yapıyoruz? Pratik bir şey yapacağız dedin. Daha kolay, daha hızlı olsun diye.
bu dana, bu dana külbastı ee, hazır.
Hı.
Kasabımızdan böyle hazır dövülmüş dana antrikot etimiz.
Ee, ne, neresini isteyecekler etin?
Antrikot kısmından e, güzel böyle ince bir şekilde dövülmüş.
Antrikot. Antrikot.
Bu şekilde.
Evet sevgili seyircilerim, şöyle gösterelim.
Pişimi de zaten hemen.
Karşıyı görebileceksiniz. Gayet ince. Bu kuzudan falan da olabilir.
Pişimi de basit. Tabii kuzu külbastı da olur, kontrfileden olur, bonfileden olur.
Kontrafileden olabilir.
Yani isteğimize göre.
Tamam, çok güzel. Çok güzel.
Bunun yanına ben e, dereotlu ve kremalı bir bulgur pilavı yapacağım. Böyle risotto tarzı bir pilav olacak.
Tamam. Tamam.
E, öncelikle etimizi bir tatlandıralım.
Tatlandıralım.
Bunun için tane karabiberimiz, e, deniz tuzumuz.
Tane karabiber değirmeniyle. Tabii siz isterseniz buna farklı şeyler kullanabilirsiniz. Kekik, kuru kekik kullanabilirsiniz.
Diğer tarafını da aynı şekilde tatlandırıyoruz.
Toz kırmızı biber kullanabilirsiniz. Evet.
Biraz zeytinyağı ilave ediyoruz ve bekletiyoruz. Biz orada pilavımızı yapacağız.
Tamam. Tamam.
Etimiz burada beklerken. Pilavımız için e, ince doğranmış sarımsağımızı kullanıyoruz.
Sarımsak kullanıyoruz. Ben bu arada sizlere e, neler var malzemelerimiz? Dereotumuz var. Bu hellim peyniri rendelenmiş galiba.
Evet, rendelenmiş hellim peynirimiz var.
Tereyağımız var.
Evet.
Dekor olarak çeri domatesimiz var.
Hı hı.
E, kremamız var. Bulgurumuz var. Sarımsağımız var. Deniz tuzumuz var. Çok hafif bir zeytinyağı kullandık.
Sarımsaklarımızı
Sarımsaklarımızı atıyoruz.
tavamıza atıyoruz.
Şöyle ben de kaşık vereyim.
Evet. Sarımsaklarımız güzel zeytinyağında sotelenecek.
Evet.
Tereyağımızı en son yine üzerine kremasını verdikten sonra hem bağlaması amacıyla kullanacağız.
Her zamanki gibi tabii ki. Evet. Yani bulgurla da sarımsak güzel gider.
Sarımsaklarımız güzelce. Evet.
Değişik de bir tadı olabilir. Şimdi krema mı koyuyoruz? Ne yapıyoruz?
Şimdi kremamızı atacağız içerisine.
Hı hı.
Hellim peyniriyle beraber ve tereyağıyla biraz koyulaşmasını sağlayacağız.
Evet.
Evet. Kremamızı koyduk.
Hellim peyniri aşağı yukarı ee, şöyle iki dilim falan değil mi?
Evet, evet, rendelenmiş hazır.
Rendelenmiş olarak. Şöyle vereyim.
Hellim peynirimiz burada.
Hellim peynirini ince rendeden rendeliyoruz sevgili seyircilerimiz.
Evet.
Kremamızla birlikte karıştırmaya devam ediyoruz.
Yine aynı şekilde sosumuzu bir tatlandırıyoruz.
Tatlandırma, evet tatlandırma yapıyoruz.
Tane karabiber ve deniz tuzumuz.
Evet, gayet güzel. Bu bulguru e, herhalde ısladın.
Sosumuz. Bulguru önceden ısladım, yıkadım ve güzel, evet, güzel bir şekilde şişiyor.
Yıkadım bir. Kendi o suyla şişiyor değil mi? Şişmesi orada. Hı.
Yine aynı şekilde kremamız orada kaynarken ben burada dereotunu doğruyorum.
Tamam.
Diğer tarafta da eti pişireceğimiz tavamızı kızdırıyoruz.
Tav- tavamız kızdı galiba o da. Hı hı.
Evet, ince doğramış olduğumuz dereotlarımızı da sosumuzun içerisine ilave ediyoruz.
Evet.
Bu tabii nane olabilir, maydanoz olabilir.
E tabii değişik, yani sevdikleri baharatlardan kullanabilirsiniz.
Evet.
Ama e, dereotu gayet güzel yakışıyor.
Ve en son bulgurumuzu içerisine ilave edip tamamıyla bulgurun, evet, kremanın bulguru çekmesini bekleyeceğiz.
O herhalde bir şöyle bir taşım kaynayacak. Çekmesi gerekecek. Sonra tereyağıyla da bağlamasını yapacağız.
Tereyağı da en son üzerine bağlayacağız.
Tamam.
Bu arada da tavamız hazır.
Buraya kadar anlaştık.
Tavamızı güzel yağlıyoruz. Yağladıktan sonra bir miktar sileceğiz.
Ha, alt tabanda böyle bir şey yapıyoruz.
Evet, tam olarak yapışmaması amacı.
Yağla ıslatındırıyoruz. Tamam. Zaten etlerimiz de burada yağlanmış ve hazır, hazır.
Etlerimiz hafif yağlandığı için. Şimdi ben etin yanında güzel bir de salkım domates kullanacağım.
E tabii yani dekor olmazsa olmaz.
Onu da tavamıza atalım.
Şöyle bir güzellik yapalım. Tamam.
Bir taraftan o da yavaş yavaş kızarmaya başlasın.
Bu kaynadı galiba. İstersen altını biraz kısalım mı?
Kısalım, yavaş yavaş çeksin kendini.
Ağır ağır çeksin, evet.
Tereyağını hatta atabiliriz.
Harika.
Az miktarda.
Tamam. Yani aşağı yukarı paket koyarsak şöyle bir paket kadar
İki, bir paket, evet, yeterli.
küçük paket tereyağı kullandık. Şunları da ben şuraya alayım. Bir taraftan sana hazırlık yapayım burada.
Evet. Şimdi hellim peynirimizin bir kısmını sosunda, bir kısmını da en son tekrar yine böyle kremayı bağlaması amacıyla kullanıyorum.
Hmm.
Evet, en son.
Yani yarısını önce koyduk, yarısını daha sonra koyup bağlama amaçlı, evet.
Evet, yarısını daha sonra koyup biraz daha özleşmesini sağladık.
Evet.
Evet, tavamız hazır.
Gayet güzel.
Etimizi atabiliriz.
Sevgili seyirciler, daha önce de söylemiş olduğumuz gibi tavanızı mutlaka sert yapın ve e, etin sulu kalmasını ve hızlı pişmesi ne kadar iyi olursa, çünkü ince et zaten çabuk pişecektir. Buyur ustacığım. Ben de şunu bir taraftan karıştırayım.
Evet, aşağı yukarı yemeğimiz hazır gibi bir şey. Etimiz de pişti.
Evet. Etimizi fazla külbastı tarzı etleri fazla tavada tutmuyoruz.
Çok fazla pişti. Evet, şöyle ben servis tabağımızı şey yapayım.
Ben ocağımızı kapatayım.
Tamam. Domatesimiz de dekor olarak geliyor galiba.
Salkım domatesimizi şöyle yanına koyalım.
Tamam. Ustacığım şeyi de istersen böyle bir çukur kaba koyalım.
Evet, evet, daha uygun.
Daha daha böyle hem bir şıklık olsun. Şöyle ben şey yapayım sana.
Şöyle alayım.
Sevgili seyircilerimiz, bu hem garnitür hem pilav yerine geçen hem de sos yerine geçen ee, değişik bir sosumuz. Bulgurdan yapılan ve kremalı. Ee, gerçekten lezzeti de çok güzel. Ee, bugünkü tarifimiz dediğimiz gibi pratik yemek olduğu için e, külbastı ve yanında e, bulgurlu e, garnitürümüz kremalı ve dereotlu.
Evet.
E, umarım tarifimizi beğenmişsinizdir. Ustacığım ellerine sağlık. Çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz. Afiyet olsun.
E, herkese iyi günler. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.